Evet, Galatasaray güne Kerem Aktürkoğlu bombasıyla başladı. Beşiktaş derbisinde devre arasında arkadaşlarına motivasyon konuşması yaparken ikinci yarı oynamayacağını öğrenince iddiaya göre Kerem Aktürkoğlu çıldırıyor. İşte önce Okan Hoca'nın yardımcısına, sonra kendisine bir şeyler söylüyor, yerleri tekmeliyor vesaire vesaire vesaire. Tüm bunlar doğru olabilir. Yanlış olan başka bir şey var burada. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor ya da bir amatör kulüp fark etmez. Soyunma odası kulüplerin yatak odasıdır arkadaşlar. 45 dakika boyunca ya da maç sonu 90 dakika boyunca çok büyük enerji harcamış, sinirleri yıpranmış, belki kart görmüş, belki gol kaçırmış, belki gol yemiş bir insan o yorgunluğun verdiği etkiyle o soyunma odasında en ufak bir şeye aşırı tepkiler gösterebilir. Böyle neler yaşandı? Futbolcular birbirine girdi, hocaya saldıranlar oldu, hocanın futbolculara saldırdığı oldu. Onlarca olay yaşandı. Aklı başında bütün futbolcular ve hocalar bu olayları hiç uzatmamaları gerektiğini biliyorlardı. Ertesi gün barıştılar çünkü o sırada bir nevi uyuşmuş gibidir insanın beyni. Yani maçın içinde yaşanan skor dahil her şey futbolcunun beyninden birkaç hücreyi alıp götürür. İşlevsiz hale getirir. Birkaç saatliğine. O arada yaşananları da aklı başında hiç kimse çok önemsemez. Yani bunlar olacak işler. Şimdi olmayacak iş nedir? Yatak odası. Orada hani başkan bile, aklı başında bir başkan bile hocadan izin almadan girmez oraya. Lap diye girmez. Der ki hocaya söyleyin, başkan gelecek. Böyle bir yerden bahsediyoruz. Kim var orada? O gün maç kadrosundan futbolcular. Teknik heyet, malzemeciler, masörler, sağlık ekibi, tercümanlar. Ve bunlardan biri ihanet ediyor size. Olayın yaşanması önemli değil. Dediğim gibi çok doğal bir şey bu. O olayın dışarıya sızdırılması Galatasaray'a ihanettir. Bu kadar net. Bakın Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray tarihlerine bakın. En istikrarlı olduğu dönemlerde, en iyi kadrolara sahip olduğu dönemlerde bile 2-3 yılın üzerine çıkamaz başarıları. Hep kesintiye uğrar. Mesela rakiplerinin nispeten çok daha zayıf olduğu dönemde Beşiktaş efsane kadrosu, Metin Ali Feyyazlı kadrosuyla Seba gibi efsane bir başkanla yoluna devam ederken bile hep operasyonlar oldu. Bir operasyon Feyyaz'ı kopardı Beşiktaş'tan. Bir diğeri Ali'yi Vanspor'a gönderdi. Kayseri'ye gönderdi. Bir başka operasyon Gökhan'ı kopardı. Gökhan Keskin'i. Bir başka operasyon Metin'i Van'a gönderdi. Bu dört büyükler iyi giderken işlerinde mutlaka birileri rahatsız olur. Şimdi Galatasaray'da yaşananları doğru bir bakış açısıyla anlamak isteyenleredir bu sözlerim. Erden Timur ayrıldıktan sonra bir grup medya maymununun Başkan Dursun Özbek'e ve takım içine saldırdıklarını görün, uyanın. Uyanın çünkü iş işten geçince suçlu bulmak kolay, birilerini suçlamak daha kolay ama gerçeği görmek zordur. Erden Timur gittikten sonra birileri hem Dursun Özbek'e hem takıma saldırmaya başladı. Beşiktaş hezimeti de bunların eline fırsat verdi. Edirne Keşan'dan selamlar demiş Aklım'dan. Eyvallah. Ferhat Harun selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Görkem abi saygılar demiş. Saygılar kardeşim. Evet. Şimdi konumuz dediğim gibi biz bugün Kerem özelinde Galatasaray'ı konuşuyoruz ama bu yarın Fenerbahçe'de başka futbolcuyla yaşanır. Hatta yaşanıyor da işte orada da Krunic ıslıklanıyor vesaire bir şey oluyor. Bir dönem Selçuk Şahin için bunlar yaşanıyordu. Bir dönem Melo'yla İspanyol futbolcu neydi kavga etmişlerdi Galatasaray'da. Onlar yaşandı. Beşiktaş'ta bir ara Üzülmez'le Toraman kavgası yaşandı. Size oradan bir örnek vereyim ben. O olay yaşanmış bir olay ve ben o olayın çözümüne katkı bulunan bir insan olarak İbrahim Üzülmez de yaşıyor, İbrahim Toraman da yaşıyor, Ertuğrul Sağlam da yaşıyor. O dönemin hikayesi şöyledir arkadaşlar. Bu hikayeyi iyi dinlerseniz Kerem olayını da biraz daha iyi anlarsınız. Beşiktaş Udinese kulübünden iki oyuncu istiyor. Sivok ve Zapatoşni. Udinese kulübü yanılmıyorsam 3 milyon TL bonservis istiyor. 3 milyon euro bonservis istiyor ikisi için. Beşiktaş red cevabı veriyor ki bunlar resmi yarışmalar, onu söyleyeyim. Tereddüte yer yok yani. Aynı Beşiktaş Menajerinin isminin karıştığı bazı garip hareketlerle aynı oyuncuları 3 ay sonra 9 milyon euroya alıyor. Bakın 3 milyon euroyu almayı reddediyorlar. 9 milyon euroyu alıyorlar. Bu arada oyuncunun menajerleri arasında bir yerli menajer katılıyor. Beşiktaş'ın menajerinin de adı karışıyor bu olaylara. Sonra ne oluyor? 9 milyon euro vermişsin. Sivok ve Zapatoşni. Biri stoper, biri de hem stoper hem sol bek oynayabiliyor, libero. Bunlara yer açman lazım takımda. Tesadüfen çok basit bir konuda iki kaptan, İbrahim Üzülmez ile İbrahim Toraman. Konu da şu: İbrahim Toraman'ın ayağına batan bir tırnak var. Dolayısıyla doktor krem sürüyor, terlik giy diyor. Terlikle aşağıya indiğinde de İbrahim Üzülmez kaptan olarak diyor ki buraya terlikle inmek yasak. Toraman da kaptan olduğu için ayağını da göstererek yani ne diyorsun diyor. İbrahim Üzülmez'in bu uyarı yapmasının sebebi ise Pancu ya da Delgado. İkisinden biri. Diyor ki biz terlik giyince fırça atıyorsun bak Toraman da giymiş diyorlar. Bunun üzerine gaza geliyor. Orada bir tartışma. Normal şartlarda ne olur? Bu tartışma orada biter. Kol kırılır, yan içinde kalır. Hayır, öyle olmuyor. Kimse barışmak için çaba harcamıyor. Dönemin menajeri Sinan Engin hiç öyle bir çaba harcamıyor. Gece yemeğe tekrar bir araya getiriyorlar. Gelmemeleri gerekirken, barışmadan gelmemeleri lazım. Orada bir daha kavga oluyor. Dediğim gibi normal nedir? Yatak odasının sırrıdır, ortada kalır. Hayır. Menajer Sinan Engin ertesi gün çıkıyor. Diyor ki öyle bir kavga ettiler ki ben ayıramadım. Benim gibi adam ayıramadı. İkisini farklı havaalanından gönderdim diyor. Önce Üzülmez'le konuştum, sonra Toraman'la. Olayı öğrenince Ertuğrul Hoca'yı aradım. Dedim ki hocam, birileri takımda yeni getirdikleri oyunculara yer açmak için böyle bir operasyon yapıyorsa, sen de alet oluyorsan Beşiktaş ağır taştır, herkes altında kalır. Ertuğrul Hoca yaşıyor. O da bana dedi ki, abi olayın yanlış giden tarafları var, dönmeye çalışıyoruz dedi. Bu konuşmamızı hatırlayacaktır. Sonra o olayın barışla bitmesini istemeyen birileri, yönetimden de birileri Futbolculara ayrı ayrı gaz vererek bir araya gelmeyin. Şunu yapmayın, konuşmayın, boş ver. Sen haklısın, korkma. Diye iki futbolcu ayrı ayrı gaz verdiler. Ben ikisine de ikinizi de gönderecekler. Sana haklısın gitme diyen de seni kandırıyor. Toraman'a haklısın gitme diyen de seni kandırıyor. İkiniz de yemek için bu operasyon yapılıyor. Sivok'la Zapotoçni'ye yer açılıyor. Aksi halde onlar yedek kalırsa 9 milyon euronun hesabı sorulacak dedim. Futbolcular uyandı, barıştılar. Şimdi gelelim Kerem'e. Kerem Galatasaray'da en çok saldırıya uğrayan oyuncu. Genç, tecrübesiz, yetenekli. Bazen saha içinde arkadaşları saldırdı ona, bazen antrenmanda. İçinde bir isyan var, o da belli. Çünkü hiçbir zaman Galatasaray'dan hak ettiğini almadı. Geçen seneki şampiyonluk değil ama önceki şampiyonluk Keremsiz asla yaşanamazdı. Bunu futbolu bilen herkes kabul edecektir. Önceki şampiyonluk Kerem olmadan yaşanamazdı. Galatasaray kaleye bile gidemez. Kaleye bile gidemez. Şimdi dikkat edin. Herkes Kerem'e konuşuyor. Üstü örtülen gerçekleri konuşan yok. Ve Erden Timur gidince bunlar olmaya başladı. Dikkatini çekiyor. Erden Timur çıksın mertçe, gerçek bir Galatasaraylı olarak Dursun Özbek'ten ne istediğini açıklasın. Florya'nın inşaatlarını yapmayı istemiş. Riva'daki villaları yapmayı istemiş. İddia bu. Doğru mu değil mi bunu açıklasın. Ayrılık bundan yaşanmış. Doğru mu değil mi bunu açıklasın. Erden Timur'a yakışan Galatasaray'da birileri bu şekilde kaos yaratmaya çalışırken çıkıp arkadaşlar olayın benimle ilgisi yok. Kerem de sevdiğim bir oyuncudur. Ona saldıranları da kınıyorum diyebilmesidir. Ama iddia ediyorum diyemez arkadaşlar. Diyemez. Diyemez. Bu kadar net söylüyorum. Şimdi Kerem hata yapabilir. Kötü de oynayabilir. Ama Kerem Galatasaray'a tırnaklarıyla kazıyarak gelmiş bir adam. Gönderilmiş, Erzincan'a gitmiş, orada kendini kanıtlamış, gelmiş ve başarılı olmuş. Tıpkı Barış Alper gibi. Tırnaklarıyla kazıyarak gelmiş. Sen böyle bir adamı harcayarak yarın Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a kaptırırsan ne olacak? Metinalifeyyaz örneklerini verdim. Beşiktaş Feyyaz'ı Fenerbahçe'ye kaptırdı mesela. Böyle bir saçma operasyonla. Ya Kerem Aktürkoğlu bu takıma verdiği emeğin onda birini kazanmış bir adam. Onda birini. Buna rağmen sessiz kalmış.
Rağmen sorun olmamış. Şimdi böyle bir oyuncuyu insanların önüne atıp hiç kimsenin duymaması gereken şeyleri, yatak odasında olanları 2 tane, 3 tane, 5 tane neyse medya maymununa sızdırmanın ne anlamı var? Bunu yapan Galatasaray'a iyilik mi yapıyor, kötülük mü yapıyor? İyilik mi yapıyor, kötü? Bunu iyi düşünün. Soyunma odasında bir hain var Galatasaray'ın. Menajer midir? Malzemeci midir? Sağlıkçı mıdır? Futbolcu mudur? Teknik ekipten midir? Yoksa ne bileyim tercüman mıdır? Bilemem. Ama biri var. O biri Galatasaray'a ihanet içinde. Dolayısıyla bakın benim bütün amacım yıllardır, bugün değil 40 yıl önceki yazılarıma bakın, internete ulaşabilirsiniz birçoğuna. Beşiktaş, Fener, Galatasaray, Trabzon'un adaletli, hakkaniyetli birlikte erkekçe mücadele etmeleridir. Korunmadan, kollanmadan, hakem üzerine baskı kurmadan. Zaten dediğim gibi bu üç takımın özellikle 3 yılda bir şampiyon oluyorlar. Bunun için bu ligin ayarını bozmaya, Ergün Gürsoylar'ın zamanında yaptıklarına, Yıldızşen Karahasanlar'ın zamanında yaptıklarına, Beşiktaş'tan yapanlar oldu, Fenerbahçe'den yapanlar oldu. Onların yaptıklarını yapmaya gerek yok. İyi takım kurun, hakemlerin adil olması için mücadele verin. Onların üzerine baskıyı bu anlamda kurun. O yüzden sahada adaletli bir mücadele olursa 3 şey kazanırız. 1, gerçekten süper bir ligimiz olur. 2, burada hakemler bizi kolladığı için, hakemlerin kollamasıyla aldığımız skorları gerçek zannediyoruz. Avrupa'ya gidince tokadı yiyoruz. O zaman tokat yemeyiz, tokat atarız. Burada gerçekten erkekçe mücadele edip Avrupa'ya hak ederek gidersek. Ve 3 büyük kulübümüz de dünyada hak ettikleri saygınlığa zaman içinde gelirler. Fakat bizim futbol kültürümüzde iyi gidene çelme takmak, iyi gidene çelme takmak, huzur varsa huzuru bozmak, abalıya vurmak bir moda haline geldi. O nedenle Galatasaray taraftarını uyanık olmaya çağırıyorum. Erden Timur gittikten sonra yaşananları doğru değerlendirmesini söylüyorum. Erden Timur eğer ben yanılıyorsam çıkıp açıklama yapmalıdır ve benim üzerimden kimseye Galatasaray'a zarar vermeye kalkmasın. Ben şu sebeple ayrıldım.
Bunun üzerinden hiç kimse yönetime saldırmasın demelidir. Demiyorsa onun da iyi niyetinden artık şüphe ederim. Evet arkadaşlar, şimdi altta yazılanlara bakıyorum da bir tanesi bana diyor ki sizi nasıl 5-0 yendik diyor. İşte düşünün kimlerle muhatabız burada. Adam benim Beşiktaşlı olduğundan haberi yok. Taylan Uylaş diyor ki bu arada Beşiktaş'a bir iyi çarptınız, biz hak ettik bu da ya. Beşiktaş o maçı farklı kazandı, daha da farklı kazanabilirdi ama Beşiktaş o maçı çok iyi oynamadı. Süper oynamadı. Eksiklerini, geçen seneki eksiklerini tamamlayan iki oyuncu ön plana çıktı. Rafa Silva, Ciro önde top tuttular. Galatasaray orta sahada iki pas yapamazken El Musrati, Gedson başta, Rafa Silva ve Ciro ön tarafta Beşiktaş'ın sağlam durmasını sağladılar. Pozisyonları iyi değerlendirdiler. Hak ederek kazandı. Ama öyle futbol olarak ezdi falan değil. Beşiktaş'ın daha çok eksiği var. O gün mesela sahanın en iyisi Svensson'du ki bana göre sahadaki en yeteneksiz adam odur. Ama bir gol bir asist oynadı. Bu da Beşiktaş'ın çok iyi motive olduğunu, hazırlandığını gösterir. Okan Hoca konusunda şunu söyleyeyim. Okan Hoca Galatasaray takımına taktiksel olarak bence bir şey katmıyor. Ezber bir kadrosu var, çıkarıyor. Ezber değişiklikler yapıyor. Nedir o? Sallıyorum geçen seneden bugüne kadar. Sağda Zaha var, Tete var. Yedekte Kerem var, Ziyech var. Orta sahada da diyelim ki Oliveira var. Kerem çıkar, Zaha çıkar, Kerem girer. Tete çıkar, Ziyech girer ya da tam tersi. Ortada Kerem Demirbay çıkar, Oliveira girer ya da Oliveira çıkar, Kerem Demirbay girer. Bir teknik adamın A planı olur, B planı olur, C planı olur. Beşiktaş senin hesaplarını şöyle alt üst etmiş. Bir, ilk dakikada gol yemişsin. Artık sahada başka bir oyun var, fark etmen lazım. İki, Rashica senin sol bekini alıp götürüyor. Önden de destek almıyor. Çare üretmen lazım. Üç, sahanın hani en az şey beklenen oyuncusu Svensson çok iyi oynuyor. Baştaki planlarını gözden çıkarman lazım. Ömer Çalışkan Mersin'den selamlar. Eyvallah kardeşim, iyi yayınlar. Hasan Gezer, sen sus, futbolun en son konuşacak adam sensin diyor işte. Böylelerine de konuşuyoruz. Taylan Ulaş katılıyorum abi, ben senin gibi düşünüyorum. Danimarka'dan selamlar Çetin Servi, aleyküm selam. Önce Fenerbahçe selam baba, New York'tan sevgiler, aleyküm selam. Samsun 0 Beşiktaş 3 demiş Burhan gerek. Ben de Beşiktaş'ı kazanacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şuraya gelelim.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray her sezon başında belli eksikliklerden dolayı transferde geç kalmıştır. Bazı oyuncuları problem çıkarmıştır. Bazı maddi sorunlar yaşanmıştır. Transferler istediği gibi olmamıştır falan filan bir sıkıntı yaşanır. Bunlar toparlanır. Burada önemli olan federasyonun, hakemlerin devreye girmemesidir. Bu federasyon başkanı hiçbir hakemin devreye girmemesini sağlayacağım diyor. Adaletli futbola izin vereceğim diyor. Bir takım tökezleyecekse tökezleyecek. Ben yürütmeyeceğim diyor. İki takım yürütüp diğerlerini bırakmayacağım diyor. Bırakacaksın. Kim yürürse öyle yürüsün. Dolayısıyla Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzonspor'un ligde kendi ayakları üzerinde durması halinde çok sağlam bir ligimiz olur. Hakemler gördüklerini çalarlarsa futbolcularımız hakemler medet ummayı bırakır, futbol oynamaya başlarlar. Yere yatana bir daha yattığında 5 dakika uzatırım diyebiliyorsan ve uzatıyorsan bir sonraki hafta o çocuk yere yatmayacaktır. Böyle bir lig sağladığın zaman hak eden şampiyon olur. Şampiyon da herkes alkışlar. Evet, hepinize selamlar, sevgiler. Unutmayın, Kerem'e yapılan ihanettir. Bu ihanet yapan da Galatasaray'ın soyunma odasındadır. Galatasaray o haini bulmadığı müddetçe başka oyuncular için başka şeyler yapılacak, başka sırları da deşifre olacaktır. Benden söylemesi. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Selamlar, sevgiler.